Trene atladım. Nakladım bunu.
Evet. O zenci burnunak.
Ah be, adam buraya koşuyor abi bu arada, haberin olsun.
O koşan.
O adam.
Akı çek.
Nak gerek yok ya, kalsın takılsın orada. Naka gelecek çünkü buraya gelecek, bana gelecek.
Zenci burnu.
Yeah boy.
Sarıya mı koştu o kardeşiniz?
Kaskımı evet sarıda abi şu an. İstiyorsan ön kuralım istiyorsun.
Çıktı. Köşede gördüm.
Öldü abi.
Nice shot.
Yo man.
Bana bina var. Tamam, şimdi bizim etrafımız temiz. Zenci burnu.
Yeah boy. Nazlı bilek attım buraya.
Yok, onu kullanmıyorum. Kompum var ya. Muzzle break benim için bitmiştir.
Aim bozuyor. Aim bozuyor aim. Aşırı aim bozuyor abi.
Ne?
Yani öyle böyle değil.
Bunlar niye çatışmıyor Emir? Sağ alttan girelim hadi.
Bizi bekliyorlar.
Sol üstte pencerede.
Tamam. Okidoki.
Bomba gelirse sıkıntı.
Ben atacağım bombayı. İlk bombam G attım ilk bombamı.
Çok iyi abi. Çok iyi bomba.
İkinci bombayı da attım.
Adamın o da çok iyi.
Çıkmamız lazım. Smoklaman lazım. Dışarı atladı sanki. Smoke'un içine girdim. Girdim içeri.
Ben geri kaçtım. Geri çıktım ben. Hala üstte, tamam.
Beni bilmiyorlar. Koşuyor.
Kardeş bombayı arşa çıkardın amına koyayım.
Koşuyor şu anda. İçeride koşuyor.
İçeride koşuyor değil mi o?
Hmm.
Tamam, en sağa çıktım Emir.
Koşuşu gitti bu arada.
Falan aldım burada.
Koşuşu sıfır. Yok. Ses kayboldu.
Kimse fightlamıyor yine amına koyayım. Çok güzel ya. Ne yapıyorsun zenci burnu?
Vallahi bilmiyorum.
Ben soldan falan oynayacağız ya. Çok bir şey yok.
Kaskım gitti ya.
4x attım ha.
Yok ötesi ya. Arkaya zelemiş olabilir onlar ya.
Uzatılmış çekebiliyor muyum?
Attım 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 attım.
Çekemiyormuşum.
Attım attım al. Al uzatmış.
Oğlum madem ihtiyacın yok niye alıyorsun ya?
Varmış abi ya.
Varsa niye atıyorsun ya?
Onlar değişik bir şey yapmış olabilirler ya. Bilmiyorum, anlayamadım onlar.
Gel gel benimle oyna.
Oynuyorum oynuyorum, sıkıntı yok, arkandayım.
Nerede bu zenci purna? Diğer elemanlar nerede abi?
Yoklar.
Biz mi varız bu oyunda?
Evet.
Buraya 3-4 takım indi. Zenci purna.
Abi şurada içeriden bak.
Ama.
Onu nereden vuruyor lan o?
Oo, biri de yukarı çıkmış.
Çok kötü kaldım ben inşallah yine.
Oğlum senden değildi benden değildi lan eleman. Nako. Artuk Bey.
Yukarısında mı?
Ha yukarısı Nako. Bu bunun arasında ya. Eminim ya.
Evet evet.
Artuk Bey kardeşimiz Nak da.
Lan nereden geldi lan flash?
Direkt karşıya geç şuraya ya. PS'li body'li. Geri kaçıyor. Şuraya kaçıyor. PS body'si var adamın. Ben nasıl kör oluyorum amına koyayım?
Gördüm çocuğu.
Info çek.
Öldüler abi.
Aşağı.
Şaplakçı gitti abi. Şaplakçı gitti, şaplakçı. Yo man.
Çaplakçı mıymış gerçekten?
Yo man.
Evet. Burada birilerinin daha alması lazım Emir. Bana boost lazım sadece ya.
Olsun be abi.
8x'i de çekeyim.
Dikeyi de alayım.
Mini'yi değiştirelim abi.
Şunu da hızlı çekim yap.
6x var mı lan?
Var 6x abi al.
Varmış. Aldım. Okey.
Çekmeti de al. Okidoki. Şunu da basayım. Oh. Nice cheater. Nice cheater bitch.
Okey kardeşimiz.
Şimdi burada kardeşlerimiz abi var abi.
Ya iki daha olması lazım o ana binadakiler.
De burayı salalım bence. Alacağımızı aldık buradan. Daha burayı baskılamaya gerek yok.
Artık B'de bir smoke tabancası mermisi var mı? Neyse gidelim ya. Let's go.
Let's go bitches, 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 bitches.
Yani boostum var ama sıkıntı yok. Gidelim hadi.
Busun yok mu?
Bir tane var.
Gel vereyim.
Alacağım.
Ah.
Thanks.
Değil. Ya şeyi uç bulamadım abi ya.
Ne?
Neydi o? SMG'yi uç bulamadım ya.
Çok önemli değil ya. Atıyorsun gidiyor zaten ama.
Burada da süpresör olunca P90 gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Buldum ucu lan. Hayır.
Nice shot.
4 tane molotofum var abi.
Güzel.
Bir tane de grenade'im var. Yeterli bence.
Gayet başarılı. Muzzle brake var burada.
Yok abi, SMG'yim. Full SMG'yim. VSS'im. Tilt'den isterim. Okey. Let's go. 570 tane normal CC var. Mermi var. Şarjördekileri de sayarsam bir 620 tane mermim var.
Karşıdaki adam mı? Lan şu motor adam zannettim ya.
Bana da bazen oluyor bir spawn oluyor, biliyor musun? 2 kill var. Sende kaç var?
2'ye 1.
İyi. Aynı. Şu spor oturuşundan çıkayım abi. Biraz önce spor oturuşundaydım. Şimdi ihtiyarlık moduna geçtim yine.
Hı.
Drop attı lan.
Ne lan, drop mu düşüyor lan önümüze?
Evet.
Al.
Aslında ben VSS uzaktan bu drop'u var ya darlayabilirim ha. Çok pis darlarım hem de abi. Bence bekleyelim drop'a gelmelerini. Hatta adam bile vardır şu an bu drop'ta. Erken gelen salaklar oluyor ya bazen. Var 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 var. En son biri şuradaydı.
Bende bir canı var ya. Bir canı.
Ağaçta ya.
Cilisetli şunun arkasında. Arabayı aldı ya siktir. Lastiği gitti mi lan onun?
Yok.
Neymiş, nereye çıktı o? Ha, yukarı doğru çıkıyor. Bizim arabayı alsana Emir.
Tamam. Bakalım drop'a bize bir şey bırakmışlar mıdır?
Bence o drop'a bakılmaz ya daha. İstersen bak, istersen bakma. Bana fark etmez.
Onların yukarı çıktılarsa bakalım ya.
Bas güçleri var ikisinin de.
Evet.
Ace bırakmış. Buradan 7.62 değişmiş.
Boş.
MC var. Al istersen onu.
Vallahi yok, sen al.
Ben almayacağım ya. MG oynamayacağım.
Abi MP5 var ya.
Al al, MG'yi bırakma orada ya. Burada da bir silah değiştirmiş. Oğlum neler bulmuş lan bunlar. Oo, Linux'te bulmuşlar kanka. Hayırlı işler. %100 info. Bizim oynamamız lazım.
Oynayalım abi. Hadi. Ama üstten gitmek pek mantıklı değil gibi. Onların üstünden gideceğiz.
Linux'li bir düşman var karşımızda. Hakkımızda hayırlısı. Solda bombalar patlıyordu. Laneteler sıkılıyordu.
Evet.
Naklar alınıyordu. Bitiriliyordu 23 numaralı takım.
Abi drop daha var lan burada.
Orada çökmüşler olabilirler mi?
Çökmüşlerse çökmüşler abi. Aa görüyorum, koşuyorum. Arkam arkam arkam. Drop'a gelecekler galiba. Ben darlayayım mı şunları ben?
Evet. Drop'a gelecek onlar.
Yok, pustu yatıyor. Adam şurada yatıyor abi sabit.
Evet.
Ama anlamayacaklar neden sıktığımı. Sen sıkma istersen. Sıktı mı?
Sana yardım için sıktım ama. Bir de kayada. Kayadaki oha düş artık kardeşim be. Kayadaki HS body body. Ben bir pozisyon alayım, sen bana canlı info ver.
Tamam. Hala aynılar. Hepsi hala aynı yerde. Değişiklik yok.
Sen darla yeter bana kanka.
Aa beni görmüş lan bu. Nasıl fark etti ki beni bu?
Görür kanka, onlar görür.
Aa, onlara başkası da sıkıyor abi. Hala ağaçta.
Kayadaki elemana yine çok vurdum ama.
Bayağı vurdum ya. Açalman lazım abi iyice onları. Onlara sıkıştılar.
Artık düş, artık düş kardeşim, artık düş, teşekkür ederim ya. Bir de kaçıyor. Buradalar. Kutusu var. Öldü. Artık bir düşün ya. Allah Allah. Ölümsüzlük neler ya.
Headshot attım ama ayrılamadı.
1.90 var, oynayacağım mı?
MK. <laughs> Oyna abi, onu da sen oyna yani.
Oh.
Kim attı?
Arkam atıyor 330 yönü. Görebilirsen bir info ver bana.
Ya şuradan bir yerden atıyor da tam anlayamadım. Oradan bir yerden atıyor diye düşünüyorum. Canlı infom yok.
1.90 alıp çıkacağım ya.
Bu tepeye bakmak istiyorum ben ya. Tepem var. Sana mı sıkıyor tepe?
Evet. Çıkıyorum ama sorun yok.
Onları buradan sıkıyor onlar ya. Sarıdan sıkıyorlar.
Görüşüm yok. Bu bina kaldı ama bana sıkan eleman. Kardeşim beni artık bir salsan mı ya?
Göremiyorum deyip niye kanka? Bakamıyorum daha doğrusu. Full bana cross.
Allah Allah.
Göremiyor musun sen?
Ben de göremiyorum. Ben yukarı bakıyorum bu en son Şabanlara da. Araba yok benim burada. Ama benim bir tane gelirim var.
Ben gördüm ya elemanı.
Sıkıntı yok onda.
Bak şu tam markımda.
Bu üstümün infosu lazım bana. Bu üstüm var ya.
Tam markımda. Nice shot. Üst mü? Nak.
Evet üstüne abi.
20 saniyeleri var. Neyse şuradan bir araba değiştireyim sana geleyim ben.
Reze oturdu adam.
Oturacak o zaman. Ben geliyorum sana. Bana doğru koş.
Dur. İyice şurayı şey yapayım da.
Birkaç saniyeleri var çünkü. Koşsana bana doğru.
Geldim. Win gelir abi, gelir gelir. Osman abi satmazsa gelir.
Eski yerime döneceğim ya. Orası güzel.
MG var burada ya adam ama 762 az var. Aa geliyor adamlar.
Hı.
Yoldan gelecekler.
Arkada.
Tarayacağım onları.
Burası sıkıntı yok. Önümüze düş.
Nice, onlar öldü.
Burası bir can.
Bekle, canım yok. Bakamıyorum. Arabası dönüyor dönüyor, gidemiyordum.
Çözeceğim. Biri nak, biri de arabanın orada. Arabanın arkasında bir canı var da alana gidecek o çocuk ya. Gel bana kill ol oğlum. Başka yere gitme amına.
Abi bana da kill bıraksaydın ya ya. Mermi çekmem lazım ya.
P90'ı bu yüzden sevmiyorum. Mermi bitiyor.
Mermi çekmem lazım.
Çek kardeş.
Abi bunu hepsi şey oynuyor bunların ya. Ne yapacağım ben? 762 az var.
Al. İnşallah P90 mermisi. Oo daha sol var lan şu taraf.
Oo evet. Aa lan ne oluyor?
Gördüm ya. Ağacın orada. Bunu mu nakladı lan acaba?
Evet abi biliyorum.
Allah'ım sen versin ya.
Evet, o oyunun sesinin az geldiğini biliyorum. Şöyle yaptığım zaman oyun sesi gelir. Ben bilerek açmıyorum ya. Kulağım ağrıyor o zaman.
Bizim arkamızda bir tane eleman vardı Emir. Bak biri de tepede.
Drop'ta 72 var mı abi?
Bak burada şey var istersen.
Ne?
Burada 7.62 falan her şey var.
Onu alayım ya. Araba çalıştı lan.
Bize alan dışından yürüyerek gelecek var kardeş. O problem.
762 çekmem lazım. 762 yok.
Kayadan ak var bir tane. Kayadakini akı çektim. Burada da elemanlar var.
Hmm, tamam.
Burada da var.
Bakacağım şimdi.
İkisi koşuyor bak. İkisi koşuyor. Koşanları vurmamız lazım ki bize kill kalsın.
Nereden koşuyor abi?
Nice'sın. Ben mi düştüm lan? Yo. Salih abi gelmiş. Şu kayada bir tane olmuş olması lazım.
Ben geldim.
Bir de tepede var Emir.
Tamam. Tepeye infom. Aa, şuradan bir yerden sıkıyor biri ya. Evden sıkıyor abi.
Hı hı.
Ama ya bizim daha iyi ya. Sağımız eğer bizim şeyse safe ise sağ daha iyi bu arada.
Burada bir smoke yaptı. Kim yaptı onu?
Bilmiyorum.
Sağımızda bir tane araba var şurada.
Ben en sağlı bir çekliye çekliye geleceğim ya şuraya.
Ben çekti orayı, ben bakıyorum. Bir eleman inmiş galiba. İnmiş, evin içine geçmiş. Ha, şurada bir var. Büyük ihtimalle. Evin içiyle fightlıyor çünkü.
Hmm.
50 saniye var bak. Ananı sikim, o neymiş lan? Ha, şu kayada adam var.
Okey okey. Yerimiz şurası safe mi? Safe. Çok açığız buraya ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ne yapacağız bilmiyorum abi.
Kayadaki elemanı bir çözebilirsem. Hocam şimdi pikliyor. Buradan pikliyor. Kardeş kaskın uçtu be.
Senin araban da yok şimdi. Ne yarram yiyeceksin? İki tane evde var. Bir tane şeyde var. Turuncuda var. O da arabası yok. Cam basıyor şu an. Tepeden sıkıyor tepeden. Smoke kalmadı, o kötü oldu. Ya soldaki eleman var ya, o sıkıntıya sokacak bizi.
Evet.
Yürüyerek gelecek adam.
Smoke o tepedeki elemana bakıyorum da bulamadım. Görev açım yok, inmiş aşağı o adam ya.
Soldaki eleman koşarak gelecek.
Evlere verdi seyfi.
Aynen. Ha, alana düştü soldaki çocuk. Tamam, karşı 2'ye 2 kaldık. <clears throat>
Bir şey geldi lan.
Smoke aç, smoke aç.
Smoke yok açayım.
Smoke'umuz yok.
Abi yer yere molotof yapacağız içerisine orada. Bende molotof var aslında, flash.
Buraya geçersem iyiyim Emir.
İyi çatıda. Bir headshot attım.
Kim hala biri?
İkisi de çatıda, ikisi de çatıda.
Gördüm. Bak birisi.
Nice.
Burada.
Bas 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 bas. Emirhan. Biriniz girin artık. Bak gelmişken.
Ben çözeceğim şimdi onu.
At at 5 tane smoke var.
Nereye kayboldu lan bunlar? İçeri geçtiler herkes.
İçine girdi. Alt kattan at bir tane de.
Bir daha nak.
At bombayı da birimiz gelsin ya. Nice abi, nice YouTube.
Canı bir.
Hasarlarımı göster benim ama kardeşim.
Göstereceğim, göstereceğim mesela, göstereceğim, göstereceğim.
Sana zahmet.
Çaldın belki ama neyse. Hadi bir bakalım da hasarlarımıza. YouTube'a gitsin videomuz.
Bak sana bir sürprizim var bak. Bak sürprizim var sana. Dön kardeşim, dön dön.
Dönüyorum, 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 dönüyorum.
Artık dön ya.
Hep çaldın ama neyse. Neyse YouTube, neyse.
Dön dön.
Çaldı çaldı YouTube.
Dön bak.
Vallahi çaldı, vallahi çaldı YouTube.
Sen bir dön sen bir dön, bir dön.
Çaldı. Çaldı. Eline sağlık. Fofengçinin de eline sağlık. Benim de elime sağlık.